C H P'de bir başka gelişme. Mustafa Ali Balbay iki bin on bir yılından bu yana C H P milletvekili. Ancak Ergenekon davasından tutuklu olan Balbay meclis faaliyetlerine katılamıyor. Balbay'ın kart viziti ise dikkat çekici. Adresi meclis gözüküyor. Ofis yerinde Sincan Cezaevi yazıyor. otuz dört yıl hapse mahkum edilen Mustafa Balbay da meclis faaliyetlerine farklı bir yöntemle katılacak. Onun yerine C H P'nin en genç parti meclis üyeleri görev yapacak.
Cumhuriyet Halk Partili gençler olarak makamında görevi biz devraldık.
Amaç Balbay'ın meclis faaliyetlerini yakından takip etmesini sağlamak. C H P Parti Meclis üyeleri Umut Akdoğan, Gül Çiftçi ile Ali Haydar Fırat ve eski C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Avukat Emre Doğan'dan oluşan heyet her cuma cezaevinde Balbay'la toplantı yapacak. Balbay milletvekilleri aracılığıyla soru önergesi verecek. Meclis kürsüsünde gündem dışı konuşacak.